Herkese yeni bir karşılaştırma videosuyla tekrar merhaba. Biliyorsunuz ki Samsung yakın zamanda S yirmi üç F modelini satışa sunmuştu ve herkesin dikkatini çeken de bir model oldu. Aslında S yirmi üç F hemen hemen aynı fiyatlarda bulunan Galaxy S yirmi iki modeliyle çok fazla kıyaslanıyor ve hangisini tercih edelim diye de çok fazla sorular geliyor. Ben de bu videoda sizler için Galaxy S yirmi üç F ile S yirmi iki modellerini noktası virgülüne kadar kıyaslayacağım ve bu sayede almanız gereken telefon modeline de karar vermiş olacaksınız. Şimdiden söylememde fayda var. İki telefon arasında bazı özelliklerde çok belirgin farklar mevcut. Her iki modelin de birbirlerine karşı artı ve eksileri var. S yirmi iki boyut anlamında kibar ve küçük bir cihaz olarak ön plana çıkıyor. Klasik Samsung tasarımlarının birazcık dışında. S yirmi ikiye nazaran S yirmi üç F Samsung'un yeni tasarım diliyle geliyor. Tasarım yeni Samsung cihazlarla hemen hemen aynı. S yirmi üç F'de iPhone'un on beş Pro'sunda olan çok farklı bir teknoloji de kullanılmış. Bunu da performans kısmında detaylı bir şekilde anlatacağım. Çok küçük bir özet geçtiğime göre dilerseniz iki telefonun da detaylı kıyaslamasını anlatmaya başlayayım. İlk başta iki telefonun da kutu içeriğinden bir bahsedeyim. Samsung artık giriş seviyesi, orta seviye ve amiral gemi telefonlarında ne yazık ki kutu içeriğine artık şarj adaptörü koymuyor. Sadece kutudan iki ucu tip C olan bir şarj kablosu çıkıyor. Telefonları şarj etmek istiyorsanız şarj adaptörünü ayrıca satın almanız gerekiyor. Şarj adaptörünü tabii ki ekstra satın almamız üzücü bir durum. Telefonda renk seçimi tabii ki herkes için çok önemli. S yirmi ikinin siyah, beyaz, yeşil ve pembe renkleri mevcut. Her rengi de gayet başarılı. Çoğu kullanıcı telefonlarının doğal olarak ince ve hafif olmasını istiyor. S yirmi iki de bu konuda rahatlıkla ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir telefon çünkü herkesin istediği gibi çok hafif ve yüz altmış yedi gram ağırlığı var. Elde tuttuğunuzda da inceliğini hissedebiliyorsunuz. yedi nokta altı milimetre kalınlığa sahip. İncelik ve hafiflik konusunda da cepte herhangi bir problem yaşatmıyor. S yirmi ikinin en beğenilen özelliklerinden biri de ekranının çok ideal boyutta olması. altı nokta bir inçlik ekranı sayesinde tek elle kullanımı çok rahat. S yirmi iki malzeme olarak sağlam bir yapıyla geliyor. Ön ve arka kısmı Gorilla Glass Victus Plus'tan oluşuyorken çerçevesi ise Armor Alüminyum ve malzeme kalitesi iyi olduğundan dolayı oldukça premium duruyor. Ekran yapısı sonsuz O şeklinde. Ekran kasa oranı da gayet iyi, yüzde seksen yedilerde. İlk başta da dediğim gibi S yirmi iki tasarım konusunda diğer Samsung telefonlardan birazcık ayrılıyor. Kendine has karakteristik bir yapısı var. Kontür kesim kamera yapısından dolayı farklı ve hoş duruyor. S yirmi üç F'de S yirmi iki modeline göre daha farklı renk tercihleri yapılmış. S yirmi üç F'nin krem, yeşil, grafit ve mor renkleri var. S yirmi üç F'yi elinize aldığınız zaman S yirmi ikiye göre daha kalın ve ağır olduğunu kesinlikle hissediyorsunuz. Ama açıkçası S yirmi üç F daha sağlam bir hissiyat veriyor. iki yüz dokuz gram ağırlığında ve sekiz nokta iki milimetre kalınlığı mevcut. Malzeme kalitesi olarak S yirmi üç F ile S yirmi ikinin ayrıldıkları en büyük nokta S yirmi üç F'nin ön ve arka kısmı Gorilla Glass beş ile geliyor ve çerçevesi de yalnızca alüminyum. S yirmi ikide kullanılan malzeme kalitesi daha iyi. Ama dediğim gibi S yirmi üç F'yi elinize aldığınız zaman S yirmi ikiye göre çok daha sağlam bir hissiyat veriyor. S yirmi ikinin tek elle kullanımı iyiydi ve hafifti. Fakat S yirmi üç F'de ekran boyutu altı nokta dört inçe çıkarıldığı için tek elle kullanımı S yirmi ikiye göre daha zor. Şimdi yeni çıkan telefonları düşünürsek tabii ki ekranı çok büyük sayılmaz. S yirmi üç F'nin de ekranı gene sonsuz O şeklinde ama ekran kasa oranı yüzde seksen üçlerde tutulmuş. Üst, alt ve yandaki siyahlıklar bir tık belli oluyor. S yirmi üç F'nin tasarımı S yirmi üç'te birebir aynı. Hatta orta segmentte yer alan Samsung telefonlarla da aynı. Samsung artık neredeyse her yeni telefon modelinde bu imza tasarımını kullanıyor. Açıkçası bu durum iyi mi kötü mü bilemedim çünkü yeni bir S serisi aldığın zaman bence tasarımın A serisinden farklı olmasını istersin. Tasarım kısmına değindiğime göre artık yavaştan ekran detaylarına bakalım. Kim ne derse desin Samsung ekran konusunda segmentindeki cihazlara göre çok daha başarılı ve kaliteli. S yirmi ikide Samsung'un kendi ekran teknolojisi olan Dynamic AMOLED iki X ekran yer alıyor ve çözünürlüğü de Full H D Plus. Ayrıca bu ekran H D R on Plus destekli. Renklerin keskinliği, doygunluğu mükemmele yakın. Ekranını kesinlikle beğeneceksiniz. Her üst seviye cihazda olduğu gibi ekran yenileme hızı da yüz yirmi hertz. bin üç yüz nitte parlaklık değerine ulaşabiliyor. Yani telefonun ekranını güneş altında rahatlıkla görebileceksiniz. S yirmi üç F'de gene Dynamic AMOLED iki X ekrana yer verilmiş. Full H D Plus çözünürlüğünde H D R on Plus destekli. Ekran yenileme hızı da yüz yirmi hertz. S yirmi üç F ile S yirmi ikinin ekran kaliteleri birebir aynı. Fakat S yirmi üç F'de ekran parlaklık değeri bin dört yüz elli nite kadar çıkabiliyor. Bu ekranda film, dizi veya video izlerken fazlasıyla keyif alacaksınız. İki telefonun da ekranlarının eleştirilecek noktası yok. Güvenlik sizin için önemliyse S yirmi ikide ekran altında ultrasonik parmak izi okuyucu yer alırken S yirmi üç F'de maliyeti düşürmek adına optik parmak izi okuyucu kullanılmış. Yani ikisinin arasındaki fark şu: S yirmi ikinin parmak izi okuyucu sensörü daha hassas, daha iyi çalışıyor ve daha güvenilir. Yüz tanıma sistemi iki telefonda da var. Telefonu günlük hayatta her yerde her zaman kullandığımız için tabii ki doğal olarak telefonun başına her şey gelebiliyor. Fakat Samsung S yirmi iki ve S yirmi üç F modellerinde I P altmış sekiz sertifikasına yer vermiş. bir buçuk metre derinlikteki tatlı suda otuz dakika dayanabiliyorlar ve toz geçirmiyorlar. Her iki telefonun da bence böyle bir özelliğinin olması çok iyi. Tüm herkesin deliler gibi merak ettiği iki telefon arasındaki performans karşılaştırmasına geçersek eğer burada bizi çok ilginç sonuçlar bekliyor. Samsung son zamanlarda artık bildiğiniz gibi amiral gemi yani üst seviye telefonlarında Qualcomm Snapdragon işlemcilere yer vermeye başlamıştı. S yirmi ikide de Qualcomm'un dört nanometre mimarisine sahip beş G destekli Snapdragon sekiz Gen bir işlemcisini kullanmışlar. Bu işlemci hızlı, çok kaslı ve güçlü fakat Snapdragon sekiz Gen bir karakteristik olarak ısınan bir işlemci. Güç gerektiren işlemlerde ısınmayı hissediyorsunuz. Aslında problem burada S yirmi ikide değil, Snapdragon sekiz Gen birde ve S yirmi ikinin de kasası küçük olduğu için ısınmayı hissediyorsunuz. Zorlu uygulamaları rahatlıkla açabiliyorsunuz. Üstesinden gelemediği hiçbir oyun ve uygulama yok. Dediğim gibi çok hızlı bir işlemci fakat ısınıyor. Snapdragon işlemciler optimizasyon yönünden iyi olduğu için oyun performansı da başarılı. P U B G'yi ortalama altmış F P S'te oynayabiliyorsunuz. Diğer grafiği yüksek olan oyunlarda da akıcılığı iyi. Arka planda çok uygulama açan birisinin sekiz gigabayt RAM'i mevcut. sekiz gigabayt RAM çoklu uygulama konusunda fazlasıyla ihtiyacınızı görüyor. Dahili hafızası yüz yirmi sekiz gigabayt fakat hafıza kartı desteği yok. Tabii ki Türkiye'de iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonu satışta olmadığı için yüz yirmi sekiz gigabaytın yeterli gelip gelmediği konusunda çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Samsung S yirmi üç F'nin en çok eleştirilen kısmı aslında kullanmış olduğu Exynos işlemcisi. Samsung S yirmi üç F'de dört nanometre mimarisine sahip beş G destekli Exynos iki bin iki yüz işlemciye yer veriyor. Herkes Exynos işlemcilere önyargılı olsa da Exynos iki bin iki yüz çok ilginç bir işlemci çünkü bu işlemcide Ray Tracing yani ışın izleme desteği var. Samsung A M D ile ortak çalışarak Xclipse G P U desteğiyle sadece iPhone on beş Pro ve on beş Pro Max'te olan Ray Tracing özelliğini S yirmi üç F'ye eklemiş.
Hem de bu donanımsal bir özellik. Ray Tracing destekli oyunlarda farkı çok ciddi bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Exynos iki bin iki yüz hız yönünden çok iyi ve sizi yarı yola bırakmıyor. Tüm işlemlerinizi rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. Tabii ki telefonda video render sizin için önemliyse S yirmi iki o konuda daha iyi. P U B G'yi gene ortalama altmış F P S'te oynayabiliyorsunuz. Fakat tüm oyunları ele alırsak S yirmi ikide kullanılan Snapdragon sekiz Gen bir oyunlarda optimizasyon yönünden daha başarılı ve daha akıcı. Bu arada bunu bilmenizde de tabii ki fayda var. S yirmi üç Fe'nin Amerika versiyonunda Snapdragon sekiz Gen bir işlemci kullanılıyor. S yirmi üç Fe'nin ülkemizdeki versiyonunda Snapdragon sekiz Gen bir işlemci kullanılsaydı daha mı iyi olurdu derseniz orası tamamen tartışılır çünkü Snapdragon sekiz Gen bir çok hızlı olsa da ısınma ve enerji verimliliği konusunda mimli bir işlemci. En çok sorulan sorulardan bir tanesi ve bence cevaplanması gereken soru da bu. S yirmi üç F ısınıyor mu? Evet, her amiral gemi telefonda olduğu gibi uzun süre oyun oynadığınız takdirde ısınıyor. Fakat bu çok normal. Asıl bilmeniz gereken nokta S yirmi üç F ısındığı zaman performans kaybediyor mu? S yirmi üç F'ye stres testi yaptığımızda, yani tam yük altında çalıştırdığımız zaman ortalama yüzde yirmi yirmi beş kayıp yaşanıyor. Bu rakam size birazcık yüksek gözükmüş olabilir fakat bu işlemci performans kaybı aslında Apple'ın, Samsung'un ve Xiaomi'nin en tepe modellerinde de yaşanıyor. Yani ısınma konusunda endişe etmenize gerek yok. Samsung'un bu modelde kullanmış olduğu buhar oda soğutma sistemi işe yaramışa benziyor. Stres testini ekranda zaten detaylı bir şekilde göreceksiniz. S yirmi üç F'de gene sekiz gigabayt RAM kullanılmış. Arka planda çok uygulama açsanız bile çoklu uygulama konusunda problem yaşamıyorsunuz. yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt olmak üzere iki farklı depolama seçeneği mevcut. Bu modelde de gene hafıza kartı takılmadığı için tercihinizi iyi yapın derim. İşlemci test skorları sizin için önemliyse şu an ekranda paylaşıyorum. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Tabloya baktığımız zaman test skorlarında S yirmi iki çoğu noktada daha önde. İki telefonun da performanslarını da olabildiğince detaylı bir şekilde değindim. Şimdi de gelin kamera kıyaslamasına geçelim. S yirmi ikinin ana kamerası O I S destekli elli megapiksel, f bir sekiz diyaframa sahip, telefoto ve geniş açı kameraları da eşlik ediyor. Ana kameranın sensör birimi ise Samsung G N beş, ön kamerası da on megapiksel. S yirmi üç Fe'nin ana kamerası ise O I S destekli elli megapiksel, diyafram aralığı da f bir sekiz. S yirmi iki ile S yirmi üç Fe'nin ana kamera sensör birimleri birebir aynı. S yirmi üç Fe'nin de ana kamera sensör birimi gene Samsung G N beş. S yirmi ikide olduğu gibi geniş açı ve telefoto kameraları olduğu gibi duruyor. Tabii ki küçük farklılıklar var. Ön yani selfie kamerası ise on megapiksel. İki model de sekiz K, dört K'da altmış F P S, Full H D'de altmış F P S videolar kaydedebiliyor. Her ne kadar aynı kamera sensörlerini kullansalar da olay tamamen kamera sensör biriminde bitmiyor çünkü S yirmi ikide kullanılan görüntü sinyal işlemci S yirmi üç F'ye göre fotoğrafları daha iyi işliyor. Tabii ki gün ışığında fotoğraf çekimlerinde her iki telefonda fazlasıyla iyi iş çıkartıyor. İki modelde de çekilen fotoğrafların kontrastı yüksek, gürültü seviyesi minimum ve dinamik aralığı da geniş. Klasik bildiğimiz Samsung telefonlarda olduğu gibi renk doygunluğu yüksek. Gece çekimlerinde ise detay seviyesi başarılı ve fotoğrafta bulunan gürültülü kısımlar da mükemmel bir şekilde temizleniyor. Kamera performansı konusunda S yirmi ikide daha iyi bir görüntü sinyal işlemci olduğu için bir adım daha önde. Kamera detaylarına değindiğime göre şarj konusuna geçebiliriz. Samsung uzun süredir Ultra serileri hariç diğer neredeyse tüm telefonlarına yirmi beş watt hızlı şarj desteği sunuyor. Bence artık Samsung'un bu rakamı yükseltmesi gerekiyor. Samsung'un rakiplerine baktığımız zaman şarj konusunda fersah fersah gelişim sağladılar. S S yirmi iki ve S yirmi üç F E yirmi beş watt hızlı şarj desteğine sahip. S yirmi ikinin bataryası küçük olduğu için tabii ki daha hızlı şarj oluyor. Hem S yirmi ikide hem de S yirmi üç F'de kablosuz şarj desteğine yer verilmiş. Kablosuz şarjı destekleyen başka telefonu bile telefonun arka yüzeyine koyarak kablosuz şarj bile edebiliyorsunuz. Günümüzde kablosuz şarj çok yaygınlaştığı için bu da tabii ki çok önemli bir özellik. Eğer telefonda sizin için pil performansı önemliyse burada S yirmi iki sizi büyük oranda hayal kırıklığına uğratacak. Çünkü S yirmi ikinin pil boyutu üç bin yedi yüz miliamper. Aslında burada sıkıntı pil boyutunun küçük olması değil. S yirmi ikinin işlemci verimliliği iyi olmadığından ve ısındığından dolayı bu durum bataryasına olumsuz bir şekilde yansıyor. Telefonu çok aktif yoğun kullanan biriyseniz ve pil performansı da sizin için önemliyse S yirmi iki ne yazık ki yoğun kullanımda günü çıkaramıyor. Samsung S yirmi üç F'de batarya boyutunu büyüterek dört bin beş yüz miliampere çıkarmış. S yirmi ikiye göre pil performansı çok daha başarılı ve günü tamamlıyor. Telefonun en önemli kısımlarından biri olan yazılım konusuna değinecek olursam eğer, iki telefon da yazılım yönünden iyi iş çıkartıyor. S yirmi iki Android'in on iki sürümüyle çıkış yapmıştı ve Android on üçü de aldı. S yirmi üç F ise Android'in on üç versiyonuyla çıkış yaptı. S yirmi iki ve S yirmi üç F toplamda dört ana Android sürüm güncellemesi ve beş yılda güvenlik güncellemesi alıyor. Tabii ki bu süre oldukça uzun sayılır. S yirmi üç F daha güncel bir Android sürümüyle çıkış yaptığı için S yirmi ikiye göre bir yıl daha fazla güncelleme almış olacak. Telefonun ses performansı sizin için önemliyse her iki telefon da stereo hoparlöre sahip. Ses çıkış düzeyleri yeterli seviyede. Ne yazık ki iki telefonda da üç buçuk milimetrelik kulaklık jack girişine yer verilmemiş. Zaten artık çoğu telefon üreticisi telefonlarında kulaklık girişine yer vermiyor. S yirmi ikide Bluetooth beş nokta iki desteği varken S yirmi üç F'de Bluetooth beş nokta üç desteği var. S yirmi üç F enerji verimliliği konusunda daha iyi. Sıklıkla Wi-Fi ağlarına bağlanıp internete giriyorsanız S yirmi ikide Wi-Fi altı desteği yer alırken S yirmi üç F'de de Wi-Fi altı E teknolojisi kullanılmış. S yirmi üç F Wi-Fi konusunda sizlere daha hızlı ve daha kaliteli bir deneyim sunacağı anlamına geliyor. Bir telefon satın alırken yüzde doksan dokuzumuzun önem vermediği, bence telefon satın alırken en önem vermemiz gereken iki modelin de S A R değerlerine bir bakalım. S yirmi iki kafa bölgesinde bir yirmi bir, vücut bölgesinde de bir elli dokuz S A R değerine sahipken S yirmi üç F ise kafa bölgesinde sıfır yetmiş altı, vücut bölgesinde de bir sıfır kırk beş S A R değerine sahip. Bu videoda elimden geldiğince iki telefonun da tüm detaylarına detaylı bir şekilde değinmeye çalıştım. Tabii ki artık kapanışta da kısa bir değerlendirme yapmam gerekiyor. Mutlaka küçük boyutlu bir telefon arıyorsanız, cebinizde de çok fazla yer kaplamasını istemiyorsanız, oyun performansı da ön planda olsun dediğiniz takdirde S yirmi iki sizin için iyi bir tercih olabilir. Fakat telefonda pil performansı ve ısınma konusu sizin için önemli olduğu an maalesef S yirmi iki bu konuda sizi bir hayli üzecek. S yirmi üç F ise S yirmi ikiye göre pil performansı çok daha iyi ve daha az ısınıyor. Belirli Ray Tracing destekli oyunlarda da S yirmi ikiye göre daha iyi işler çıkartıyor. Zaten yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafıza kesinlikle yeterli olmaz derseniz S yirmi üç F'nin iki yüz elli altı gigabaytlık versiyonun olması da avantajlı bir durum. S yirmi üç F güncel bir telefon olduğu için de S yirmi ikiye göre güncellemeyi bir yıl daha fazla alacak. Bu iki telefon arasında seçim yaparken kendi istek ve ihtiyacınıza göre tercih yapmanız tabii ki daha mantıklı olacak. Ben olabildiğince detaylı bir şekilde iki telefon arasındaki farkları anlatmaya özen gösterdim. Sizlerin S yirmi iki ve S yirmi üç F hakkındaki görüşlerinizi tabii ki çok merak ediyorum ve görüşlerinizi de mutlaka bu videonun yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir karşılaştırma videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.